Sanatçı Özgü Namal'ın oğlunu hipnozla dünyaya getirmesi dikkatleri bu yönteme çekti. Peki hipnoterapi nasıl uygulanıyor? Avantajları neler, izliyoruz.
Ah, bu kime yakışmaz? Bu kime yakışmaz bu? Kime yakışmaz?
Sanatçı Özgü Namal oğlunu sıra dışı bir yöntemle dünyaya getirdi. Anne adaylarının hipnoterapiye ilgisi arttı.
Bence anne ile bebek arasındaki iletişim için daha etkili bir yöntem.
Anne buna inanıyorsa doğum huzurla gerçekleşir. Annenin neye inandığı çok önemli.
Hipnoterapide sanıldığı gibi anne adayı hipnotize edilmiyor. Sadece acı ve korku ortadan kaldırılıyor, doğum ağrısız gerçekleşiyor.
İşin tamamen bütün özü gevşeme teknikleri. İçsel bir yolculuk. Tamamen pozitif olumlama. Kendi iç dünyasına dönme. Olayın özü doğum korkuları ve bilinçaltını temizlemek. İşte hipnoterapiyle ve eğitimlerle biz pozitif olumlamaları ve pozitif düşünceleri yerleştiriyoruz zihin algısına.
Bu yöntemde terapi aylar öncesinden başlıyor. Anne adayları eğitimlere yalnız ya da eşleriyle birlikte girebiliyor.
Eğitimleri 20. haftadan sonra tavsiye ediyoruz. Çünkü nefes çalışmalarını son 4-5 ay sürekli yapa yapa doğum anında spontan bir hale dönüşebiliyor gebeler.
Hipnoterapi anne adaylarını normal doğuma da teşvik ediyor.
Bu eğitim alan gebelerimizin doğum şansı neredeyse %80 civarında. Gebe gerçekten normal doğumu istiyorsa başarı şansımız çok yüksek.
Hipnoterapi ile doğumda acı ortadan kalktığı için daha az ilaç kullanılıyor. Üstelik doğumu rahat geçen anne enerjisini kaybetmiyor.
Genelde doğum odasından bu gebelerim yürüyerek çıkar. Kucaklarında bebekleriyle odalarına geçerler.
Sadece anne değil, hipnoterapinin verdiği huzur dünyaya gelen bebeğe de yansıyor.
İlk nefeslerini alıyorlar. Vallahi annenin kucağında o kadar güzel ve muhteşem bir sessizlik yaşanılıyor ki.
Yayınımız Elif dizisiyle devam edecek. Yarın akşam.